Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's
Selamlar arkadaşlar, bu videoda efsane bir kader küresi geldi ve burada arkadaşlar çok güzel elmaslar harcayacağız. Şuradan hemen seviye atlama biletinden arkadaşlar şöyle elmaslarımızı toplayalım. Şöyle hemen seri seri toplayalım arkadaşlar. 901, 1100 ve arkadaşlar 1601 elmas oldu. Benim hesapta 0 elmas vardı. Seviye atlama biletini açtıktan sonra <laughs> bir elmas verdi arkadaşlar. Çok lazımdı bir de bir elmas bize. 1600 elmas oldu ve bu arada bu hesap 1600 elması ilk defa görüyor. Şimdi kader küresine geldik arkadaşlar. Burada bir elit pas var alacağımız. Ardından tavşani var. İkisini de işaretleyelim arkadaşlar. Şimdi ama şöyle mi yapsak acaba, ilk başta elit pası alsak sonra indirim yenileyip. Arkadaşlar bence şöyle yapalım. İlk başta elit pası alalım. Sonra daha fazla indirim çıkarsa tavşanı da alırız. İndirim çıkmazsa da bir defa daha yenileriz arkadaşlar. 143 elmasa elit pası alıyorum. Onayla dedim. Şöyle elit pas almasam mıydık lan? Elit pas çok güzel değil ama neyse aldık arkadaşlar. Hadi daha yüksek bir indirim verirsin. Aa arkadaşlar şey de yenilendi. Ben bunu bilmiyordum. Aa ben bunu yenileneceğini bilmiyordum. Arkadaşlar ödüllerin yenileneceğini bilmiyordum ya. Gerçekten çok sıkıntı oldu şu anda. Tavşan geri gelir mi? Şimdi arkadaşlar buradan bir Skyler almak istiyorum. %88'lik gerçekten güzel bir indirim çıktı bu arada. Bir de şu kutuyu mu alsak? Kutuyu da alalım arkadaşlar. AK'yi 6 level yapmak için. Tamam, bu ikisini alalım. Şimdi satın al diyelim. Sonra arkadaşlar tavşan lütfen geri gel ya. 90'lık bir indirim çıktı arkadaşlar. Gerçekten güzel bir indirim çıktı. 10 tane pompalı kutusu alsak mı yoksa direkt ödülleri mi yenilesek? Evet arkadaşlar 90 elmasa bir tane de pompalı kutusu alalım şöyle. Tamam arkadaşlar, tekrar indirimi yeniledik. Ne geldi? Şöyle bakalım, %86'lık bir indirim geldi. Buradan ne alabiliriz? AK kutusu alabiliriz arkadaşlar. Başka da alacağımız güzel bir şey yok. Buradan da satın al diyelim. Sonra tekrar değiştirdik. Hadi tavşani kanka bir gel artık ya. Tavşani ya. Arkadaşlar burada alacağımız bir şey yok. Burada ödülleri yenileyeceğim 0 elmasa. Evet tavşani geldi arkadaşlar. %85'lik bir indirimle geldi tavşanımız. Buradan da 224 elmasa tavşanı alalım. Şöyle aldık arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle kaçlık indirim geldi şu anda? Şu anda arkadaşlar %83'lük bir indirim geldi. Başka alacağımız bir şey yok diye tahmin ediyorum. Yani yok arkadaşlar. Başka alabileceğimiz bir şey yok. Buradan sandıklara gelelim arkadaşlar. Öncelikle şuradaki 30 tane kutuyu açacağım. Öncelikle bir tekli basalım. Tekli de fazla çıkıyor. Yok. Evet 9 tane çıktı. Güzel. 5. Güzel. Arkadaşlar 5 tane çıktı. Fena değil. 5 tane çıktı. Şöyle bir tane de 15'li falan bassak nasıl olur arkadaşlar? 15 tane bastım. Zarardayız. Yine zarardayız.
Daha kötü zarardayız. Arkadaşlar ikili bastım. Yine zarardayız. Tekli bastım. Çok daha fazla zarardayız. Yine zarardayız. Neyse arkadaşlar, geri kalan 5'liyi de şöyle basayım. Şöyle baktım. Yani bu sefer birazcık kârda gibiyiz de zararda gibiyiz de. Şimdi şuradan 10 taneyi direkt basacağım arkadaşlar. Şöyle. Yani pompalı çıkar mı bilmiyorum ama ya inşallah çıkar arkadaşlar. Ben yani gerçi çok fazla pompalı kullanmıyorum. Çok fazla şifteli kullanmıyorum. Yani çıkarsa ne bileyim <laughs> arkadaşlar, yani neyse basalım. Şöyle bir tane bastım. 4 günlük pompalımız oldu. Sonra hadi kanka, hadi be. Hadi be. Arkadaşlar çıkmadı. Şimdi güzel bir tavşanı giyelim arkadaşlar. Şöyle bizim de bir tavşancığımız olsun. Şöyle altı ve ayakkabıları güzel değil, oraları giymeyeceğim arkadaşlar. Şöyle güzelcik bir tavşanımız oldu bizim de. Evet, güzel, nice nice. Evet, bunları da toplayalım hızlı bir şekilde. Tamamdır. Şimdi elit pas ödüllerinden alalım. Tümünü al diyeceğim direkt kardeşim. Şurada bir UMP deseni varmış. Bir Lamborghini desenimiz varmış arkadaşlar. Tamam, geç, önemli bir şey yok. Bir tebrikler, muhtemelen kız kıyafeti derken aynen kız kıyafeti. Şuradan aç diyelim. Tamam kardeşim. Şuradan tamam, tekrar ne verdi? Oo oğlum bu güzelmiş lan. İyi tamam, kaykayımız güzelmiş. Tamam, tekrar tebrikler. Buradan bu ne? El bombası mı? Aynen, el bombasıymış. Tamamdır arkadaşlar. Tekrar tebrikler. Tamam, bu çok önemli değil. Tamam, bir evrim taşı, bir ganimet kutusu. Tamamdır. Kostüm. Tamam arkadaşlar, bunları şöyle yapalım. Kasaya atalım bunları şu şekilde. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar, şöyle kutularımız varmış. Bunlardan basalım. Hadi kanka bir AK kutusu verir misin bize? AK kutusu. Ulan hiç vermedi ya. Hiç vermedi ya. Buradan da arkadaşlar şöyle bir tane tekli derken. Ne? Ne? Arkadaşlar ikinci kez bu kutulardan ikinci kez sihirli küp çıkardım. Oha. <laughs> Eski iki videolarda arkadaşlar izleyenleriniz varsa bir sihirli küp daha çıkarmıştık. Oğlum nasıl lan? Nasıl? Ben dedim kızın kafasını falan çıkardık dedim ya. Gerçekten. Smoking bende vardı zaten. Tamam. Tekrar smoking kardeşim bende var. Bir tane elmas fiş. Hop, bir tane daha elmas fiş arkadaşlar. Şuradan paketten şunu da bir açalım. Şöyle. Sonra arkadaşlar buraya geldik. Birkaç tane daha bunlardan basalım. 5 tane varmış. Çöp. Zaten bu kostümü almıştık arkadaşlar. Şöyle seri seri bunları da basalım. Tamamdır, şurada bir şeyimiz varmış. Tamam, bunu da bastık. Tamamdır arkadaşlar. Kaç tane silahlı fişimiz var? Tamam arkadaşlar, şuradan kanka bir şeyler verirsen güzel olur. Vermedi. Bir kalıcı silah desenini alırız kanks.
Vermedi. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle bir pompalıya da bir bakalım. Pompalı tüfekler şuradan. Arkadaşlar 12 günlük güzel bir pompalımız olmuş. 12 gün boyunca kullanırız artık. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şuraya da bir tane 9 elmas yapıştıralım isterseniz. Şöyle buradan güzel bir şey var mı? Kaykay var. Bu var. Bu kıyafet de çok hoşuma gitmedi yani. Şöyle bir saçına bakalım. Yok, o kadar güzel değil arkadaşlar. Ama yani tasarım olarak fena da değil ama benim bana çok hitap etmiyor diyelim. Bir tane 9'luk yapıştıralım arkadaşlar. Şöyle evet. M4A1 kutusu, tamam, kutuyu da açalım. Şöyle 3 günlük M4A1'imizi aldık arkadaşlar. Şuradan bir tane kara bassak mı diye bir düşünüyorum. 49'luk. Yani çıkmaz muhtemelen. Yani ama arkadaşlar bir tane 49'luk basalım. <laughs> Bu arada 49 elmasla ne olacak demeyin. Benim için büyük bir elmas 49 elmas. Neyse arkadaşlar şöyle bastık. Şöyle hadi be. Hadi be. Kutusu geldi ya. Kutusu geldi. Bir 99'luk bassak çıkar mı? Bir düşüneyim. Ya çıkmaz muhtemelen arkadaşlar. O yüzden hiç basmaya gerek yok bence. Bence çıkmayacak yani. Gerek yok. Bu arada arkadaşlar Skyler almıştık. Ona da bir bakalım. Skyler neredesin kardeşim? Burada. Şöyle VS'lerde işimize yarar bayağı. Şöyle zaten ben de 3 seviyeymiş. Bir ara oyun bedava verdiğinde yükseltmişim. Şimdi şöyle birazcık daha yükseltelim seviyesini. Şöyle bas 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 direkt sonlayalım ya bunu. Aynen direkt sonlayalım arkadaşlar. Şöyle karakterimizi de fullledik. Tamamdır. Şuradan Maxim'e geçelim. Gel Maxim. Gel sen de şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Güzel. Evet, AK'mizde de arkadaşlar 191 parça olmuş. Daha çok var AK'yi 6 level yapmaya. Neyse sorun yok arkadaşlar. Bir gün o AK'yi de 6 seviye yaparız. Arkadaşlar şöyle bir eğitime girdik. Nasıl bir one shot deni. Oğlum çok kötü tarıyorlar ya. Arkadaşlar bu eğitim var ya, insanı kanser eder gerçekten ya. Şöyle güzel kafa gidiyormuş bir silahımızda derken body attık. Şöyle arkadaşlar güzel kafa gidiyor. Bir de body taramayı deneyelim. Lan şarjörümüz yokmuş ya. Bir tarayalım dedik. Onda da şarjörümüz yokmuş. Kardeşim aa bana güldü. Ha, sen bana gülersin ha. Ben seni şimdi bu çiftleri nasıl tararım görsen. Sen bana nasıl güler? Oğlum bir taramayı da beceremiyoruz ya. O arkadaşlar güzel tarıyormuş bu silahta yani. Bunu da öğrendik. Ateş oranlı zaten silahımız. Gel lan buradan tarayacağım lan seni. Gel lan. Tarayamadık. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz böyleydi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bir like'ınızı, aboneliğinizi alırım. Görüşürüz.